Bizim beyin cerrahisi pratiğinde çok karşılaştığımız konulardan biri acil servise gelen çocuk travmalar. Özellikle aileleri son derece üzen ama büyük çoğunluğunda altında önemli bir şey olmayan bir problem. Tabii ki çocuklar büyük insanlar gibi değil, çok aktif, hareketli, gün içerisinde yapmaması gereken şeyleri yapan, koşturan ve bu nedenle kafa travmasına çok maruz kalan bir grup. Ve çocuk yüksekten düşebilir, kafasını bir yere çarpabilir. Bu gibi nedenlerle acil servise çocuk getirildiği zaman ailelerde çok büyük bir panik hali olabiliyor. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Kafa kemiğimiz oldukça sağlam olduğu için, oldukça kalın olduğu için alttaki beyin dokusunun ufak travmalarla zedelenme riski çok az. Yani çok fazla korkmamamız, panik olmamamız lazım. Travmadan sonra çok fazla strese girip çok korkmamak lazım. Özellikle çocuk kendindeyse, bayılmadıysa, peş peşe kusmaları olmadıysa sakin bir şekilde onu en yakın bir hastanenin acil servisine götürmemizde fayda var. Hangi durumlarda korkmamız lazım? Kafa travmasından sonra çocuk şuurunu kaybettiyse, kendinde değilse bu çok önemli. Çok hızlı bir şekilde hastaneye ulaştırılması lazım. Bir diğer olay, travmadan sonra çocuk iyi, kendinde ama aradan dakikalar geçince veya bir şey olmaz deyip beklenince saatler geçince çocukta şuur kaybı varsa hemen acile gelinmesi gerekiyor. Bir diğer etken çocuğun böyle bir travmadan sonra peş peşe birkaç kere kusması. Bu da bizim için bir alarmdır. Bir diğer etken travmadan sonra çocuğun sol tarafında veya sağ tarafında, kolunda, bacağında bir hareketsizlik fark edilmesi bizim için önemli. Bir diğeri de çocuğun travmadan sonra havale geçirmesi, bayılması, kolunda bacağında kasılması. Gerçekten çok hızlı bir şekilde acil servise başvurmamız lazım. Ama bunun dışında kafasını bir yere vurdu, kendinde, neşesi yerinde, yemesi içmesi normal. Yine de hastaneye kontrole getirilebilir bu çocuklar ama çok fazla strese girmeden, çok panik olmadan acil serviste takip ve tedavisi yapılır. Özetle çok fazla korkmadan altında çok önemli bir şeyin çıkma ihtimalinin az olduğu ama demin saydığım faktörler varsa hızlı bir şekilde acil servise kafa travması geçiren çocuklar getirilmeli.